Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Suat Umurhan'la birlikte Galatasaray gündemini değerlendiriyor olacağız. Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Ceren, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Ee, isterseniz ilk olarak e, Okan Buruk'tan başlayalım. Biliyorsunuz ki yar-, e, imza töreni yapılacak yarın. Bununla ilgili ne söylemek istersin?
Okan Hoca bu akşam da e, soruları yanıtlayacak bildiğim kadarıyla G S T V'de saat altı altı buçuk e, civarında. E, yarın da imza töreni var on birde. E, zaten biraz malumun ilamı gibi oldu. E, Okan Hoca ile Galatasaray yola devam edecekti. Zaten aksi bir durum düşünülemezdi. Belki seçimden hemen sonra bile, ertesi gün bile imzalanması lazımdı. Hani arada bir iki acaba neden imzalanmadı gibi durum da çıktı ama e, Galatasaray'ın iki sezondur çok başarılı olan, rakiplerine karşı öz, bayağı bir üstünlük kuran, özellikle bu son Fenerbahçe maçını dışarıda bırakıyorum arkadaşlar. Onun dışındaki bütün maçlarda e, rakiplerini neredeyse sürklase eden bir Okan Buruk yönetimindeki takım var. Ücretinde iyileştirilme yapılacak. Seçim sonrası e, tekrar yine iki yıllık bir anlaşma olacak ve yeni dönemde de Okan Buruk e, takımın başında olacak. Erden Timur ayrılığıyla beraber bence Okan Buruk aslında belki de önümüzdeki sezon göreceğiz tabii ki ama tarihin en karışık, kaotik ortamı oluşurken, oluşmaya başlarken bunu net bir şekilde görüyoruz. Eğer başarısızlık gelirse bir iki maçta hedefler e, bu kez başkana, yönetime oklar çevrilebilir. Geçen sezonlarda bunu e, Sayın Erden Timur biraz kalkan görevi görüyordu. Burada oklar oraya gidiyor. O yüzden Okan Buruk'un ben belki de en zorlu sezonu olarak görüyorum önümüzdeki dönemi.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, çok kısa Erden Timur ayrılığı ve aslında buna bağlı olarak da Icardi'yi e, sormak istiyorum. Erden Timur giderse ben de giderim demişti ve sosyal medya hesaplarından da Galatasaray ile ilgili olan paylaşımları kaldırması bu iddiayı doğruluyor mu sence?
Yani Erden Timur giderse ben giderim e, biraz şey böyle havada kalan bir laf. Çünkü direkt onun ağzından duyulmayan, e, bazen yabancı medyadan servis edilen bu tip şeyler var. Ben bunların çok kale alınmaması gerektiğine inanıyorum ve doğru olmadığını biliyorum. Bunu net bir şekilde ortaya koyalım. Icardi sonuçta Erden Timur'la çok iyi bir arkadaşlığı var. Sayın Erden Timur giderken dedi ki bir tek Icardi vardı benim arkamda. Başka kimsenin ismini saymadı. Bu farklı bir durumdur. Galatasaray'ın oyuncusu olması farklı bir durumdur. Yani dostlukları bakidir ama Icardi de Galatasaray'ın oyuncusudur. Ee, dediğiniz gibi belki o mesajları, e, mesaj dediğimizde sosyal medyasındaki öne çıkanlar bölümündeki Galatasaray'la ilgili paylaşımları belki bir mesaj içerir.
Belki yönetime gönderir ama Icardi'nin aklında Türkiye'den gitmek, oradan çıkmak gibi bir durum şu anda yok. Ama tekrar belirtiyoruz, Icardi çok büyük bir futbol ikonu. Suudi Arabistan, Amerika ciddi teklifler alıyor. Yine öyle bir şey gelir, hem Galatasaray hem Icardi reddedemez. O zaman bu ayrılığın önü açılır ama günümüz itibariyle tatiline çıktı. Dönüşte kampına girecek. Hiç öyle bir planlama yok. Icardi takımdan memnun. Takım Icardi'den, yani kulüp memnun. Hiçbir problem olmadan bunlar biraz da e, dışarıdan gelen e, sosyal medya hesaplarının biraz da buraları karıştırayım, biraz da etkileşim alayım tadında işleri olarak görüyorum. Yoksa Icardi'nin günümüz itibariyle ayrılması gibi bir durum söz konusu değil. Ha, bu şunu da belirteyim. Eğer öyle bir durum olursa Icardi gelir de ya Erden'i gönderdiniz gitti, ben de gitmek istiyorum diye e, çıkarsa ortaya, o zaman bence taraftar e, başkana biraz sert çıkabilir. Onu da e, net bir şekilde ortaya koyalım.
Çok teşekkür ediyorum. Galatasaray gündemini yavaştan bitirip artık transfer haberlerine e, geçmek istiyorum. Kapakta da yer alan Lemina ismini sormak istiyorum. Ben bu isimle ilgili ne söylemek istersin?
Şimdi Lemina Galatasaray'a geldiği dönemde aslında e, hani biraz kötü başlayıp iyi bitiren ve bir sonraki sezonda kulübün çok istediği bir oyuncu. Ama o dönemki şartlarda böyle on altı on yedi milyon eurolarda bonservisi vardı ve yaşı da bir hayli gençti. Gabonlu oyuncu. E, o yüzden Galatasaray alamadı. Bir daha kiralayamadı. Yani almayı bırakın kiralayamadı bile. Sonrasında Premier Lig'de, İngiltere'de yola devam etti. En sonunda Nice'e gitti. Oradan da Wolverhampton'a geldi. E, Türkiye'de bir hayli sakatlık yaşadı. Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı dönemde de bir iki maçı kaçırmıştı. E, o dönemde bu biraz hani kronikleşen de bir sakatlık gibi gözükse de uyluk problemi. Sonraki sezonlarda bunu atlattı. E, belki de kariyerinin en fazla maç kaçırdığı dönemi Galatasaray'a denk geldi. E, sonrasında çıkış devam etti. Her sezon Galatasaray'ın gündemine geldi ama bu sefer daha net bir şekilde gündemde. Çünkü e, uçuk kaçık bir bonservisi yok. E, ayrıca e, kontratının son yılına giriyor. Bir senesi var. Yani daha düşük maliyetle Lemina'yı kadroya katma imkanınız var. E, son yıllarına da şöyle bir baktığımda geçen sezon net bir şekilde oynuyor ve e, şunun altını çizmekte fayda var. Hani istatistiklere bakıp herkes mesela Davinson, özür diliyorum, e, Ndombele örneği unutulmasın. Geçen sene Napoli'de oynadı vesaire deniyordu ama doksan dakikası neredeyse yoktu. İlk on biri yoktu. Lemina için bu geçerli değil. Net bir şekilde düzenli ilk on birde forma giyiyor. Bir sene erkene gidelim, Nice'te düzenli şekilde forma giyiyor, süre alıyor, on bir oynuyor. O yüzden e, ben Lemina ile Torreira ikilisi benim kafamda oturuyor. Yani bunu net bir şekilde ortaya koyalım ve maliyeti de bunda İngiliz e, basınına göre söyleyeyim. dört ile beş milyon euro bandında Lemina'nın çıkışına e, Wolverhampton izine, izin verebilir. Oyuncu da istediği e, istemesi halinde. otuz yaşında, yani son kontratı olur mu bilmem ama e, Galatasaray'dan da illaki iyi bir kontrat alacaktır. Ve şimdi Wolverhampton tamam İngiltere ama bir yerde de Galatasaray, Şampiyonlar Ligi, Icardi'si, Torreira'sı, Muslera'sıyla Mertens'iyle başka bir kadro, başka bir hedef, başka bir seviye. E buradaki günleri de bütün yabancılar hep hatırlar. O yüzden Lemina transferi şu an için erken ama e, bayağı e, isterse Galatasaray, altını çizeyim, Galatasaray isterse rahatlıkla bitebilecek seviyede.
Çok teşekkür ediyorum. Diğer taraftan Rafa Silva ile ilgili de gelişmeler var. Rafa Silva'yı da soralım.
Şimdi Lemina'da Galatasaray isterse dedik, Rafa Silva'da Rafa Silva isterse diyelim. Çünkü kontratı elinde. E, bonservisi yok. İmza parası istiyor. Bu tip oyuncuları Suudi Arabistan'dan öyle paralar teklif ediliyor ki yani reddetmeniz için ya Icardi olacaksınız ya Mourinho olacaksınız. O zaman e, reddetme imkanınız oluyor neredeyse. O yüzden e, Rafa Silva'da Galatasaray iki buçuk üç milyon euro artı imza paraları içeren, bonuslar içeren bir teklifi sundu oyuncuya. Bunun üstüne çıkılmayacağını belirterek e, o yüzden de hani kabul ederse gelir, imzayı atar, oynar. Ama aksi halde hani e, Suudi Arabistan ihtimali bir hayli yakın. Çünkü bonservisi olmayan oyuncuya imza parası ve yıllık ücretle beraber çok yüksek seviyelere çıkıyorlar ve bu yanından geçebileceğiniz duruma gelmiyor. Buradaki kritik şey oyuncunun kariyerini hangi aşamada, yani Şampiyonlar Ligi seviyesinde Avrupa'da devam etmesi mi yoksa daha fazla para odaklı Suudi Arabistan'a gitmesi mi, ona kendisi karar verecek.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi diğer taraftan da tabii Galatasaray'dan ayrılacak isimler var. Bazı isimler artık hani kesin olarak e, gider dediğimiz işte Zaha, Tete, e, Sergio Oliveira vesaire ve bunların yerine de düşünülen isimler var. E, bu isimlerden de biri Oğuz Aydın, diğeri işte Greenwood ve e, Cancelo ismi geçiyor Galatasaray'ın gündeminde. Bu üç isim gelir mi? Bununla ilgili ne söylemek istersin?
Ceren, şimdi öyle üç isim saydın ki bana bunları nasıl elden çıkaracağını da Galatasaray bir yandan düşünüyor. Çünkü Zaha dedin, Tete dedin, işte Oliveira var. Bu isimler e, kontratı devam eden isimler. Mesela Oliveira'yı göndermek istiyorsunuz ama muhtemelen hani olur olmaz bilmiyorum ama gördüğüm Oliveira'nın maaşının bir kısmını Galatasaray verir eğer elden çıkarmak istiyorsa. Çünkü İyi bir para kazanıyor. O yaş kategorisindeki bir oyuncuya Avrupa sınırlarında, istersen Süper Lig'de bir takımda oynamaya ikna et. Orada da kimse para veremez. Mesela Eyüpspor'un falan adı geçiyordu. İstiyorlar da Süper Lig'i ama e, çok yüksek bir bedel kazanıyor ve onu Galatasaray geçen sene Dubois'da olduğu gibi belki parasını vererek gönderir. E, Zaha'ya İngiltere'den teklifler var. Oyuncuya bonservis verilmemesi Galatasaray'ın kârınadır. Bir imza parası verildi. O yüzden hani bir e, genel böyle bonservis kaybınız olmaz. Elden çıkarıp çıkarmamak biraz gelecek tekliflere bağlı. Çünkü oyuncu biraz e, Zaha biraz hırslanmış durumda. Okan Buruk'la arasındaki bir problem var. Bir kırgınlık var ama bu kırgınlıklar oynadıkça kapanır. Yani herkes profesyonel, herkes işine bakıyor. Eğer Premier Lig'de geri dönüş ortamını bulamazsa e, şuna inanıyorum. E, Kerem'in de gitme ihtimalini hatırlatalım. Yani net bir şekilde on birde oynayacak Zaha biraz da kafa olarak yerindeyse her zaman ligde dinamikleri değiştirebilecek bir oyuncu profili. Tete'ye Brezilya'dan teklif var. Suudi Arabistan'dan teklif var. Onu da Galatasaray bir bonservis ödemedi. Ee, hiç kullanamadığınız bir oyuncu. Eğer bir de üstüne bonservis de elden çıkarırsanız büyük karlı bir e, kurtulma operasyonu olur. Çünkü Tete'den anladığım kadarıyla Galatasaray yeni sezonda da e, çok faydalanamayacak. Yani diğer saydığın isimlerden de bahsedeyim. Bence bu iş için erken. Yani Oğuz Aydın daha farklı bir profil, yerli olması, Kerem Aktürkoğlu'nun gitmesi ihtimaliyle beraber daha öne çıkar ama tek başına e, Oğuz Aydın ismi gündemde değil. Yusuf Sarı'yı da ben bunun yanına eklerim. Yani Galatasaray o bölgeye hücum hattına bir yerli takviyesi yapacak. Eğer cebi dolu olarak giderse Oğuz Aydın'ı net bir şekilde bitirir ve ben faydalı olacağını da inanıyorum.
Bir isim daha sormak istiyorum ama Francisco Mario Mertens'in yerine e, düşünüldüğü söyleniliyor. Bu isimle ilgili de söylemek istediklerim varsa alabilirim.
Valla burada bonservisler ve Galatasaray'ın yol haritası biraz Avrupa Şampiyonası'nı klasik olarak bulacak. Mertens'in yerine bir on numara alınacak. Mertens orada artık bu sezon gibi yine inanılmaz işler yapar. on birde banko oynar mı? Kulübede mi kalır bilmiyoruz. Yerine yani yerine demeyeyim, alternatif gelecek oyuncuya göre. Valla çok bildiğim bir oyuncu değil. O yüzden ben bu konuda transferle de ilgili bir bilgim yok. Hani yanlış bir yönlendirme yapmayayım ama e, o bölge hakkında konuşalım. Mertens'in geçen sezon yaptığını Mertens bile beklemiyordu. Yani bu kadar efor sarf edeceğini ki hatırlatayım, sezon başında e, kariyerine nokta koyacağını duyurmuştu. Bir sezon daha devam eder ama bu bütün sezonu sürklese eder, alır götürür gibi değil. E, orta sahaya da bir takviye yapacağını Galatasaray'ın unutmayalım.
İşte altı mı olur, sekiz mi olur, yoksa Okan Hoca Torreira'yı da zaman zaman e, ön tarafa oynatmayı düşünüyordu. sekiz numara olarak oynatma planı vardı. Bunu bize zaman gösterecek, transfer gösterecek ama e, Mertens'in yerine daha genç bir orta saha hücuma yönelik işte on numara olur, dokuz buçuk olur, bakılıyor, ediliyor. Onun için ben biraz zaman gerektiğini düşünüyorum. Galatasaray öncelikle orta sahaya Torreira'nın yanına alacağı oyuncu. Bu Lemina olur, Sofyan Amrabat olur. Onlarla görüşmeler olur. Buraya biri ve sağ beke biri ilk atılacak adımlar.
Ee, Anthony Martial ismi de yine gündemdeki isimlerden ve transferi için sanıyorum ki e, uygun maaş beklentisi var. Bununla ilgili ne söylemek istersin?
Valla benim çok kafama yatmayan bir isim şu anlamda. Yani e, geçen sezon yıldız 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 diye gittiğiniz yolda o topladığınız oyuncuların hiçbiri size net bir katkı sağlayamadı. Yani şampiyonluğun üç dört oyuncusunu saysanız ne Zaha'yı sayarsın ne Ziyech'i sayarsın ki Ziyech final haftalarında daha etkili performans gösterdi. Yine Icardi, Muslera, Mertens, işte Abdülkerim'le Barda, e, Nelsson'u sayarsın, Torreira'yı sayarsın. Barış var tabii ki ortada. Yani o yüzden yeni gelenlerin illa yıldız olacak, illa çilekler olacak, uçaklar inecek vesaire diye baktığınız zaman e, Galatasaray tökezliyor. Ben Martial ismini de burada aynı kategoride görüyorum. Belki bonservis vererek daha genç, daha e, böyle deneyimsiz demeyeyim ama daha parlamaya açık, hep sevdiğimiz yerler bu Nelsson örneğinde olduğu gibi İskandinav, belki Alman, bu tiplerde bölgelerde oyuncu aranması, çok yıldızlara yönelinmemesi Galatasaray'ın kârına olur. Hatırlatalım tekrar, yabancı oyuncu sınırı bir hayli düşecek. Sahada limitsiz olacak ama e, kulübede çok az yabancınız olacak. O yüzden böyle yanlış adımlara gitme gibi bir lüksünüzün olmadığı bir sezona gireceksiniz. Ha, Zaha'yı elden çıkardın, Ziyech gitti falan. O zaman belki ekstra Martial'i düşünebilirsin ama ben Galatasaray'ın artık biraz daha profilini değiştirmesi gerektiğine inanıyorum.
Çok teşekkürler. Ee, Batshuayi'nin de kontratı bitti ve e, yine Galatasaray'da da ismi anılıyor. Bununla ilgili söylemek istediklerini de alabilirim.
Valla Batshuayi'nin Fenerbahçe ile kontratı bitti. Opsiyon devam etmedi. Oyuncu bazlıydı bu. Ee, gerçekten her takımın yani Süper Lig'de kadrosunda görmek isteyeceği ve şöyle de sana ne vaat edeceğini bildiğim bir oyuncu. Yani Batshuayi'yi aldığın zaman acaba mı demezsin, kuşku duymazsın, soru işareti duymazsın. Ama e, diğer tarafta Fenerbahçe elden çıkaracak. Şimdi gelinen kritik noktada olay bu. Şöyle, Mourinho ile çalışmak isteyecek mi? Mourinho ona ne vaat edecek? Belki Mourinho birinci forvet olarak kullanacak. Çünkü Dzeko'nun da yaşlandığını düşünürsen böyle bir ikna durumunda Mourinho sizi ikna ederse Fenerbahçe'de kalırsınız. Avrupa'daki transferi vesaire e, hani söylemiyorum bile, Avrupa Şampiyonası'na gitmeyecek. Belçika kadrosuna alınmadı.
O yüzden de biraz Mourinho odaklı bir transfer dönemi gelişir ama Icardi'nin yanına, Icardi'nin arkasına, kulübeye, Batshuayi elbette ki çok çok faydalanacağınız bir oyuncu bence.
Son olarak bir isim daha sormak istiyorum. Taylan Antalyalı gelişmesiyle ilgili ne söylemek istersin?
Ceren, bir bilgim yok. Yani Taylan Antalyalı gelişmesiyle ilgili hani, e, hani izleyicilerimizin de farklı bir yorumu varsa e, isteyeyim, isteyelim onlardan da katkı olarak ama Taylan'ın Galatasaray'la artık yola devam etme gibi bir şeyi yok. Zaten e, tekrar sözleşmesi hani uzatılmayacak. Onda belki takasta kullanılır, belki yine kiralanır. Okan Hoca'dan Berkan'ın dönmesiyle beraber öyle bir e, izlenimim de bilgim de yok. Berkan sonuçta yerli alternatifiyle e, en azından çalışan, pres yapan, koşan bir oyuncu olarak o boşluğu doldurur. Zaten tekrar orta sahaya transfer yapılacağını unutulmasın. E, Kerem Aktürkoğlu var, şey özür diliyorum. Kerem Demirbay var. Yani orada e, bir yabancı yıldız veya o, ortalama bir orta sahayla bile dört tane elinizde net orta saha oyuncunuz oluyor. O yüzden Taylan'ın hani ben Süper Lig'de bir yere gidebilir muhtemelen. Bir daha Galatasaray'a dönmesini ben çok e, gündemde görmüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Eğer ki eklemek isteyeceğim başka bir şey yoksa yayını yavaş yavaş sonlandırabiliriz.
Teşekkür ediyorum herkese. Bizi takip etmeye de devam edin.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Değerli futbol severler, gün içerisinde gelişmeler oldukça sizleri bilgilendiriyor olacağız. Kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.